Arkadaşlar merhaba. Sınav az bir süre kala her sınavda mutlaka sorulan ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili e, üçlü konunun yer aldığı bir testi çözüyoruz. Hız Yayınlarından T Y T Türkçe. E, bu soru, bu konular arkadaşlar bildiğiniz gibi malumunuz her sınavda mutlaka hepsinden birer tane geliyor. E, bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Noktalama yanlışı ile alakalı Oğuz Atay benzersiz bir romancı. Şimdi Oğuz Atay benzersiz bir romancıdır derken burada tamamlanmış bir cümle olduğu için sonuna nokta koydu. Kesinlikle doğru. Oğuz Atay da cümlenin öznesi olduğu için özneden sonra virgül kullanabiliriz. Özneyi vurgulamak ya da yükleme uzak düşen özneden sonra virgül kullanılır. Doğru bu iki noktalama işareti. Hem kolay hem de zor onu tanımak derken arkadaşlar hem hem tekrarlı bağlaçlardır. Hemen notumuzu hatırlıyoruz. Notumuz neydi? Tekrarlı bağlaçlar, tekrarlı bağlaçlar arasına noktalama işareti konmazdı. Hatta bu bir, bir diğeri arkadaşlar bağlaçlardan herhangi bir bağlaçtan önce ya da sonra arasına konmadığı gibi öncesine ya da sonrasına da virgül kullanılmaz. Onun dışında bir diğeri arkadaşlar S, S, şart bildiren ekten sonra yine S virgül kullanılmaz. Onun dışında yine hepinizin malumu zarf fiillerden sonra virgül kullanılmaz gibi tamlamalar arasında, ikilemeler arasında virgül kullanılmaz. Bunları da kısaca hatırlamış olduk. Cevabımız dolayısıyla C şıkkı arkadaşlar. Bir diğeri e, ikinci soru. E, bu cümlede hangi noktalama işareti yanlış kullanılmıştır? Yine yanlış kullanılan bir noktalama işaretini soruyor. E, Hakkari'de Şemdinli ilçesinin Bağlar Köyü eski adıyla Nehri. Cümlenin anlamıyla doğrudan ilintisi olmayan arkadaşlar e, bilgiler e, parantez içinde verilebilir. E, köyü derken burası yine bir özne olduğu için buraya arkadaşlar virgül kullanabilir. E, şeyh, a, şeyh aşiret ilişkilerinin şekillendirdiği çetin bir coğrafyadır arkadaşlar. Burası dolayısıyla üç noktayı kabul etmez. Ek eylem var. Geniş zaman çekimi düşmüştür. Buraya tamamlanmış cümle muhabbeti yaparak e, nokta koymak zorundayız. Bir diğer noktalama işareti, bir e, diğer noktalama işareti sorusu hangisi noktalama yanlışı vardır diyor. Halit Ziya'nın çıraklık dönemi yapıtlarının sonucu, sonuncusudur Ferdi ve Şürekası. Şimdi Halit Ziya'nın derken geleneklerin ayrılması doğru ancak sonuncusudur Ferdi ve Şürekası derken burada açıklama ya da örnekleme yapmadığı için burada da cevabımız A şıkkı arkadaşlar yanlış kullanılmış, orada e, iki nokta kullanılmaması gerekiyor.
Dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde bir atas bir sözcükte aynı ses olayı iki kez görülmektedir? Kaybolduğu derken kayıp olmak, düşme ve yumuşama, olduğu derken yine arkadaşlar burada yumuşama var. Dolayısıyla bir sözcükte kaybolduğu sözcüğünde iki tane ne var arkadaşlar? Yumuşama var. Ünsüz değişimi ya da yumuşaması dediğimiz e, ses olayı karşımıza çıkıyor. Cevabı A şıkkı. E, bir diğeri e, beşinci soru. Numaralanmış sözlerin hangisinin yazımı yanlıştır? doksanların e, sayılara gelen eklerin ayrılması doğru. E, C D'nin derken e, büyük harflerle yapıldığı için e, ekin son ekin son harfin okunuşuna göre eki getirmesi doğru. Kesmeyle ayırması doğru. Birkaç yıldır derken yine burada birkaçın bitişik ve yılın ayrı yazılması doğru. E, ocağından Hazirana iki bin on yedinin ocağı arkadaşlar, öncesinde ya da sonrasında bir sayı varsa buradaki ay ve gün adları nasıl yazılmalı? Büyük yazılmalı. Yine bir kural arkadaşlar ki sınavda da kuralla ilgili e, bu soruları sorduğunu tahmin edersek, öngörürsek, çıkmış sorulardan bunlara bakarsak göreceğiz ki çıkma, e, kuralla ilgili bizi sorularda sınıyor. O yüzden önemli kurallardan bir diğeri arkadaşlar. Sözcüklerin hangisinde ünsüz türemesi vardır? <clears throat> Ünsüz türemesi cennet, sırrı. Şimdi bakın, sırrı sözcüğünün aslı sırdır. Mesela cennet kelimesinin aslı yine cennet. Burada öyle bir şey yok ama sır ünlüyle başlayan bir ek aldığında ne oluyor burası? Sırrı oluyor. Burada ünsüz ikizleşmesi ya da ünsüz türemesi veya artması dediğimiz bir ses olayı meydana geliyor. Altıncı soruda B şıkkı. Mesela burada ıssızla karıştırmayın çünkü burası arkadaşlar ıstan ıssız. Burası sız siz yapım ekidir. Dolayısıyla burada herhangi bir türeme söz konusu değildir arkadaşlar. Bir diğeri yedinci sorumuz. Ee, hangisi yoktur? Şıklarda sizin için en kolayı neyse ondan başlamanızı her zaman için öneriyoruz. Ee, hemen bakalım. Ekip biçtiğimiz. Biçtiğimiz derken fıstık şarbile P Ç T K peş peşe, o zaman benzeşme gitti. Yumuşak Y, orası dık dik yani K T, yumuşak Y'ye döndüğü için ünsüz yumuşaması var. Ee, toprak sizindir. Sizindir zorluğu derdi derken yine yumuşama. Zorluk derken yine yumuşama. E, mihneti e, sizin çektiğiniz derken sertleşme ve yumuşama. Derde dar gelir. Tanrı'nın ambarı olsa cenneti. Şimdi kaynaştırma ünsüzü arkadaşlar hemen bakalım. Ee, sizindir, sizindir zorluğu mihneti, sizin çektiğiniz derde dar gelir.
Ee, Tanrı'nın, bakın ın'ın ekini gördüğüm yer kesinlikle kaynaştırmadır. Gitti. Dolayısıyla ünsüz çatışması ve ikizleşmesi, ünsüz ikizleşmesi, ünsüz türemesi, sırrı, hissi, affı gibi e, ünsüz çatışması ile N M'nin arkadaşlar e, bir yan yana gelmemesi. Dolayısıyla cevabımız ikizleşme. E, tekrar edersek ünsüz çatışmasını örnek verirsek mesela pembe, pembe değil pembe. Türkçe'de N ile B, üst damak diş ünsüzü ile çift dudak ünsüzü B yan yana gelmezdi. Gelmesi gereken bir durum olursa N, M'ye kendisi gibi çift dudak ünsüzü B, M, M yan yana gelmesi gerekiyordu. Buradaki kural da buydu arkadaşlar. Bir diğeri sekiz. E, noktalama ile ilgili bir soru. Hangisi sırasıyla gelmelidir şeklinde bir soru. Ünlü yazar Oscar Wilde pek sevmediği, sevmediği şair Alan Poe, e, Pope için şöyle demiş. Şimdi şöyle demiş derken buraya ne koymak zorundayız? Hepinizin de gördüğü gibi e, iki nokta koymak zorundayız. Bunu hemen hemen herkes bu şekilde yapmıştır zaten. Kolay e, kalıp örneklerden biri. Şiiri sevmem, sevmemenin iki yolu vardır. Sevmemenin iki yolu vardır derken yine açıklama örnekleme olduğu için iki nokta koymak zorundayız. İki tane de biri şiiri sevmek, diğeri ise Poe'yi e, okumak. Dolayısıyla arkadaşlar buraya da virgül gelecek. Ancak daha öncesinde virgül olduğu için buraya geri dönüp noktalı virgül yapıyoruz. Yani cevabımız B şıkkı. Bir diğeri dokuzuncu soru arkadaşlar. dokuzuncu soruda hangisi yoktur? Ses bilgisiyle alakalı bir soru. Kopup yalnızlığımdan derken burada da yalından yalnız ünlü düşmesi var. Dolayısıyla Bursa şık gitti. E, Yalnızlık kelimesinde yalnızlık arkadaşlar K yumuşak Y'ye döndüğü için ünsüz yumuşaması gitti. Kopmaktan kopup ünsüz yumuşamasına aykırılık gitti. E, kaynaştırma derken tükenmeye derken buradaki Y kaynaştırma, hatta hatırlayalım. E, yor eki değilse arkadaşlar, bakın bu çok önemli. Yor ekindeki Y değilse ya da yay gibi daha böyle bir sürü örnek verebiliriz. Kelimenin kendi kökünde değilse gördüğünüz bütün y'ler kaynaştırmadır arkadaşlar. Bakın tükenme y derken burada yor eki yok ve sözcüğün kökünde değil. O halde buradaki y kesinlikle kaynaştırma. O halde cevabı zaten kendinden geldi. E şıkkı. Bir diğer sorumuz on dokuzuncu soru. Pardon dokuzuncu onuncu soru. E, aşağıdakilerin hangisi ünlü düşmesine uğramış bir sözcük yoktur? Şimdi ünlü düşmesi iki, iki heceli olup ikinci hecesinde dar ünlü bulunan sözcükler ünlüyle başlayan bir kaldığında ikinci hecedeki dar ünlü düşer. Ancak bu tanımı bilmenize gerek yok arkadaşlar. Direkt kelimenin köküne baktığınızda zaten ünlü düşmesi olup olmadığını rahatlıkla bulabilirsiniz sözcüklerde. Haftaya cuma ertesi burada var.
Kahve altı burada da var bileşik kelimeler yapılırken. Sararan derken sarıdan sararmak burada da var. Saatler geçtikçe yollara ıssızlık çöküyordu. Burada bir şey bulamadık. Bu kurak iklimde hiçbir bitki yetişmiyor. Kurak derken arkadaşlar burada köküne bakarsak kurumaktan kuraktır. Bak kuru e, iki heceli, ikinci hecede dar ünlü var. Dar ünlüler I, I, U, Ü idi. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında ikinci hecedeki dar ünlü ne yapıyor? Düşüyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. on birinci soru arkadaşlar. E, aşağıda veri hangisinde verilen sözcüklerden ikisinde yazımı doğrudur? Yazımı doğru olan sözcükleri soruyor. Yazım kuralları ile ilgili. E, hukukun doğru, hukukun yanlış arkadaşlar. Layıkıyla ve lay, layığıyla. Burada bir problem yok. Tazyiki, taz, e, tazyiki yine aynı olması lazım. Gitti arkadaşlar. E, mozaiki, mozaiği bu da yanlış arkadaşlar. Tabi bunlar e, kuralla ilgili değil ama şu hukuk kelimesi çok çıkıyor. Bunları karıştırabilirsiniz. E, çıkmış sorularda da az önce söyledim, tekrar ediyorum. Kuralla ilgili soruyor son dönemlerde özellikle. Kuralları bilirseniz bu gibi sorularda çok da hani nasıl yapacağım endişesine kapılmazsınız. E, aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlüyle başlayan biri kaldığında ikinci kökünde bir ses olayı olmaz? Mesela e, arkadaşlar zıt, e, ünlüyle başlayan bir kaldığında zıttı, e, zıttı oluyor, türeme oluyor. Tıp arkadaşlar tıpı e, oluyor. Ses, sesi, bakın ses, sesi burada herhangi bir ses olayı yok. Hak, hakkı türeme oluyor. E, sır, sırrı yine türeme oluyor arkadaşlar. on üçüncü soru e, hangisi e, buna göre hangi öğrenci tüm kelimeleri yanlış yazmıştır? Tüm kelimeleri yanlış yazan bir e, öğrenci arıyoruz. Baktığımızda gardırop, e, tıraş, kılavuz, e, gardırop arkadaşlar burada yanlış yazılan, bunlar özellikle çokça karıştırılıyor son dönem. Önceden ı yoktu, şimdi var. Burası doğru arkadaşlar. E, akşamüstü yanlış. Niye yanlış? Bakın bu bir kuralla alakalı. Mesela şunu bilmeyebilirsiniz nasıl yazıldığını ama üst, alt, üzeri soyut anlamda ise bitişik, somut anlamda ise ayrı. Akşamüstü zaman olduğu için soyut anlam taşıyor ve bitişik olmalı. Hoş geldin yine çokça yapılan bir hata. Kesinlikle ayrı yazılır. Ön söz arkadaşlar yine önler hep ayrı yazılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada yazımının tam e, yanlış olan, hepsinin yanlış olduğu şık B şıkkı. E, ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama gördüğünüz gibi arkadaşlar bilen için çok çok kolay, kısa ve tekrar edelim. Mutlaka her sınavda bunlardan birer tane, en az birer tane soru geliyor. Birbiriyle alakalı konular. Lütfen bununla ilgili bol pratik yapmayı ihmal etmeyiniz.